Şimdi hem memnunuz hem memnun da değiliz ama dünya hali, dünya, ben Avrupa'dan geliyorum, Fransa'dan. Avrupa'da da bu sıkıntı var. Sadece burada değil. Ama Türkiye'de maalesef biraz daha fazla.
Peki siz tatil için mi geldiniz yoksa ya- yaşamak için mi?
Yaşamak için tatil emekli olduk, buraya geldik.
Hı hı.
Ama tamam bize, bize, bize dokunmuyor ama e, genellikle Türkiye'deki insanlar için biraz sorun. Yani bu
Peki ne kadar süredir Fransa'daydınız?
kırk dört seneden beri.
dört sene. dört sene uzun uzun bir süre.
Ama
Peki ne zaman geldiniz Türkiye'ye?
Türkiye'ye geleli on beş gün oldu.
on beş gün.
on beş gün oldu ama bir, bir ay önce de buradaydık.
Hı hı. O zaman bir karşılaştırma yapalım.
Ee, ondan dolayı.
Fransa, Türkiye e, yaşam açısından nasıl?
Tabii e, yaşam açısından tabii Avrupa biraz daha buradan e, ileri. Yalnız şöyle bir şey var. E, bütün e, Avrupa ülkeleri maalesef diyelim ki yüzde kırk e, daha zamlı. Değiştirdiğimiz zaman, dövizi değiştirdiğimiz zaman bizim paramız Türkiye'ye göre, Avrupa'da yaşadığımız için döviz da bize için bize dokunmuyor. Ama buradaki insanlar için biraz maalesef kiralar artmış. E, vergi, vergiler biraz şöyle böyle diyelim. E, maalesef böyle.
Biraz.
Ama inşallah Türkiye'miz biraz daha iki bin yirmi üçten sonra belki değişik olacak.
Siz geri dönmeyi düşünüyor musunuz peki? Artık Türkiye'de misiniz?
Yok, yok. Türkiye buradayız. Vatanımızdayız yani.
Emekliyiz ikimiz de.
Emekli maaşlarınız nelerdir?
Emekliyiz. Emekli.
Ee, biz e,
Yani buraya göre, oraya göre.
tabii orası şimdiki oradaki aldığımız para değiştirdiğin zaman illa bayağı değişik oluyor. Yani,
Yani orada yaşayabiliyor musunuz emekli maaşıyla? Neden Türkiye'ye döndünüz?
ya şimdi o şöyle bir şey var. Ben vatanım olduğu için bir ikincisi oradaki bir vatandaş emekli maaşından geçinemez. Orada da aynı. Türkiye'deki olay neyse Avrupa'daki olay da aynıdır.
Rakam nedir o?
Rakam diyelim ki ortalama olarak bir işçinin maaşı bin beş yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz veya iki bin diyelim euro.
Euro.
Fakat bunun içerisinde yedi yüz lira bunun ev kirası vardır. Elektriği, suyu, gazı, ortalama olarak günlük, ortalama günlük bir paket sigara içse on euro, bir paket sigara on euro, ayda yapar üç yüz euro. Yani bir e, diyelim ki eşimle ben e, bir kişi maaşlı çalıştığı zaman çalıştığı zaman o mümkünatı yok geç, geçinmesi.
Eli cebinde çıkar.
Yani kafa kafaya gelir. Aynı Türkiye gibi. Kafa kafaya gelir. İlla burada ki insan zaten bir maaşına mümkün değil geçinmesi. İki kişi geçinmesi gerekiyor. Dediğim gibi Allah sonumuzu hayırlı etsin. Yani Yok, diyecek bir şey yok.
Peki.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Öyle,
Yapacak bir şey yok.
Yok.
Bir çözüm öneriniz yok yani.
evet, yapacak.
Çözüm önemli.
Böyle böyle devam mı edecek peki?
Ee, devam illa devam etmeyecek. Bunun sonu gelecek ama yani ben politik olarak konuşmayayım.
İnşallah o etmez diye, sonu gelmez diye.
Etmez.
Böyle güzel, güzelleşir yani. Durum değişir her yerde. Biz isterik yani.
Ama tabii.
Vatanımız çok güzel. Türkiye'miz çok güzel. Üzerine gelecek yok gerçekten.
Fransa o kadar güzel değil mi?
Ya ya. Dünyada bir tane Türkiye.
Yok ya.
Gerçekten bir tane.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, Avrupa'da bak Avrupa'da şu şeyi göremiyorsun. E, zevki göremiyorsun. Sabah saat yedide çıkıyorsun. Akşam altıda eve giriyorsun. Altıdan sonra bir yere gidemiyorsun. Hapishane gibisin. Ha, para kazanmak için çok güzel bir şey. Orada ideal para kazanmak için. Yaşamak için de Türkiye güzel.
Yani orada kazanıp burada yiyeceğiz.
Burada yiyeceksin, evet.
Maalesef.
Ya gerçekten Türkiye'ye yani biz seviyoruz vatanımızı.
Çünkü
Ben aşağı elli senedir oradayım. Ama vatanımı hiçbir yer tutmuyor yani.
şu
Zaten bu kur farkından dolayı da orada kazanıp burada yemek şu an mantıklı gibi geliyor.
Yine de herkes de
uçakları inip biniyor, inip biniyor. Bak mesela dün kur, e, dün on beş liraydı, sabah on beş liraydı. Şimdi on iki, on üç liraya indi. E, kur iner çıkar. Bu gelir gider. E, ama maalesef tabii illahi buradaki insanlar da üzüyor.
Allah herkese kolaylık versin. Başka diyecek bir şey yok.
Bu yeni yılla birlikte gelen yeni zamlarla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ya biz zaten her zaman hayat mücadelesi ettiğimiz için yani bu zamlar bizi korkutmuyor açıkçası. Ha bizi korkutan tek şey, biz zaten yıllardır kendi ürettiğimizi satamıyoruz. Satamıyoruz yani. Bugün benim annem salça yapıyor. Getirsin burada satmaya çalışsın. Hemen elinden alırlar. E ne oldu? Adam orada istediğini alıyor, istediğini satıyor, istediğine zam koyuyor. Ama benim annem maliyetini kurtarmak için, yani ben domatesimi satamıyorum ama en azından salça yapayım. İşte ne bileyim üzümümü satayım, pekmezimi satayım. İşte günümü kurtarayım peşindeler. Ama devlet buna izin vermiyor. Hani ben bunu ufak çaplı söylemek istedim. Çünkü bugün buğdayımız dışarıdan geliyor, doğru mu? Ben kendim ziraat teknikeriyim. altı sene çalıştım bu işin içinde. Domates yetiştiriciliği. Ha ben hiçbir zaman şunu görmedim yani. İnsanlar tamam bir şeyler üretiyor. Bir şeyler satmanın peşinde. Ama devlet neyin peşinde onu bilmiyorum yani. Belki bu bizim lehimize, bunu bilmiyoruz ama şimdi tek gecede dolar nerelerden nerelere düştü. Madem buna gücümüz vardı, niye oralara kadar çektiler? Niye buralara kadar düştü? Tekrar yükselişte, tekrar bir hamle mi bekliyoruz? Bunun da farkında değiliz. E şimdi bir kilo mercimek Bundan iki ay önce yirmi liraya on liraya düşüyordu. Biz kendi cebimden, yani kendi cebimden on liraya aldığım şey şu an kırk iki liraya çıkmış. E şimdi diyor ki tekrar zamları indirsinler. İndirsinler diye bir şey yok ki. Bunlar çıkarken herkesin gözü önünde çıktı. İnerken niye indirin diye söylüyorlar yani. Ha bunlar madem göz önündeydi, buralara geleceğini bildikleri halde insanları niye buralara sürüklediler? Yani bizim devletimize karşı bir garezimiz yok. Bizim kendi artık biz öyle bir konuma geldik ki bizim kendimize karşı bir savaşımız var yani. Biz şu an kendimizle savaş ediyoruz. Ya tamam, devlet her zaman başımızda oldu. Olacak. Ya bunun kanaatindeyiz ama insanlar artık ya geçim sıkıntısındaydık daha önce, yine de söylüyorum. Artık geçim sıkıntımız kalmadı. Yani biz ya, yarın nasıl çıkacak onu düşünüyoruz yani. Açık ve net. Ben şimdi on sekiz yaşında üniversite öğrencileri hep, hepsi annesini babasının borcu yüzünden annesine babasına kredi çıkmıyor. Özel bankalardan kredi veriyorlar. E şimdi de diyor ki işte parası olan getirsin şeye yatırsın. Örnek veriyorum. E bankaya yatırsın. Hangi bankaya? Devlet Bankası, şu anda Ziraat Bankası diye biliyorum herhalde. E yatırsın. İşte faizini verecek, bilmem neyini verecek. Kur, kurla arası, ara, arasındaki farkı verecekmiş. E benim param yok. Bana neyin farkını vereceksin? Hiçbir şeyin farkını vermeyecekler. E bu zamana kadar bu insanları, yani benim örnek veriyorum. Benim dükkanım yok, hiçbir şeyim yok. Ama olan insanlar için söylüyorum. Şu an çevrene baktığında yaklaşık üç yüz dört yüz tane dükkan görüyorsun sadece bu bölgede. Bunlardan aldıkları vergilerle o insanların o kur yükseldi düştü. Onların parasını oradan kesip verecekler. E şimdi bana yazık değil mi kardeşim? E ben de bu ülkenin vatandaşıyım. E ben de elektriğin, suyun vergisini, algısını, her şeyini veriyorum. E benim cebimden arttırıp da devletin kasasına kattım. Devletim kalkınsın diye. Bir yerlere gelsin diye verdiğim parayı ben kaçak kullanmıyorum. Evimin yeri belli, şanı belli. Kaçak kullanmıyorum. E ben bunları verdikten sonra e parası olan adam bankaya yatıracak. O paraların hepsi oralara gidecek. Yani biz kendimize kazık atıyoruz. Başka kimseye atmıyoruz ki. Ben Ali Veli Partisi'nde de değilim. Vallahi nasıl buralara geldik? Belki onlar da bilmiyor ama biz dış ülkenin köpeği olmayalım. Bizim toprağımız da var. Bizim yani atalarımızdan elimizde kalan tohumlarımız da var. Biz dikelim, yetiştirelim. Biz bize yeteriz ya. Benim arabam olmasın. Benim evim de olmasın. Ben topraktan da ev yaparım, ağaçtan da ev yaparım, yine yaşarım. Ama sağa sola bağlı olmaya da gerek yok yani. E ben bugün zam üstüne zam gelen ürünlerin hepsi bende üretiliyor ya. Bugün domates. Antalya'ya gidin. Yani bu, bu kanalın illa orada da yeri vardır yani. Bir seraya gidin.
Asıl kanın çıktığı yere bakın siz. Kan orada böyle çıkıyorsa burada nasıl çıkmasın? Domates orada iki lira yazıyor tahta fiyat. E, hal diyor ki ben diyor beş liraya alacağım diyor. E mala getiriyor çiftçi. E diyor ki işte beş liraya çıkıyor ama hal beş lira yazmış. Diyor ki iki lira. E niye iki lira kardeşim, domatesi tahtaya beş lira yazmışsın? E diyor ki algısı var, vergisi var. E, algısı var, vergisi var da bir araba on ton, on altı ton mal çekiyor. Tır için konuşmuyorum. on altı ton mal çekiyor. Bu on altı tondan örnek veriyorum bir tonu maliyete düşsün, on beş ton devletin kasasına gelir. E bugün bu kadar otobüs kaldırıyor. Ya İstanbul'un nüfusu belli ya. Ona göre bir araba çıkarsın. Nasıl ha ekmeği millet şimdi kuyruğa giriyor, ekmek alıyor. Domatesi de getirsin. Biz domates de alırız. Kuyruğa da gireriz. Bizim sıkıntımız kuyruk değil ki. Bizim zaten zamandan boş vaktimiz yok. İnsanlara bakın. Herkesin boş vakti var. Getirsin, döksün. Domates beş lira olmuş, on lira olmuş, kırk lira olmuş. E böyle olursa yüz lira da olur, iki yüz lira da olur.
Peki bu zamların asıl sebebi ne?
Asıl zam, zamların asıl sebebi valla piyasanın içindeki iniş çıkışlar yani. Bu sadece kuyu, yani döviz için söylemiyorum yani. Bu insanların artık elinde malı olan, yani mal adı altında söyleyeyim, dolar olur, döviz olur, örnek veriyorum pirinç olur, buğday olur. Elinde olan insanlar artık piyasayı karıştırıyor. Artık bu devletin lehine oluyor. Çünkü devlet bunu temizlemek için bir de bunlara zaman harcıyor. E bunlar için de birer örnek veriyorum bir broşür çıkarmıyor ki duvara asıyor. Bir sürü broşür çıkartıyor. Bunların hepsi devletin hazinesinden çıkıyor yani. Örnek veriyorum böyle ufak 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 ufak. E devletin, e şimdi bugün diyemezsin ki devlet sorumlu olarak devleti gösterirsin. Ama diyemezsin ki devlet bunun sorumlusu. Kendi üstüne almaz yani. Sen de almazsın, ben de almam. Ama bunu yine biz yapıyoruz yani biz. Niye biz yapıyoruz? Üç kuruş fazla cebimize para girsin diye fakirin cebinden alıyoruz, kendi cebimize koyuyoruz. E piyasa bu şekilde. Benzine bak ya, benzin kaç para olmuş ya. Aa, yanımızda petrol ofisi var. Dünyanın parası ya. Ben kendim paket işi yapıyorum. Vallahi işin içinden çıkamıyorum. Eşim de öğretmen. Vallahi çıkamıyorum işin, işin içinden. Motor aldım, krediyle aldım. Eşim bunu ödeyeceğim. E beni sürekli sürekli aşağı çekiyor. E ben cebimde olan paranı fazla fazla zaten bankaya vermiş oluyorum yani. Beni bunlara niye sokuyorlar ki? Ö T V almasın, bilmem ne almasın. Ben kullanayım. Paramı da yatırırım ziraate. Faiz, faiz yiyecek olduk, olduktan sonra zaten ha bir tane yemişsin ha beş tane yemişsin fark etmiyor ki. Yani bunun sorumlusu ortada yani. Ali Bele demeye gerek yok ki.
Peki deniyor ki şimdi bu kur farkıyla zamların bir bağlantısı var. Her şey zamlandı. Şimdi kur düşünce, dolar euro düşünce zamlar tekrar düşecek. İşte fiyatlar eski haline dönecek. Böyle bir şey mümkün mü?
Vallahi ben düşünmüyorum. Şimdi şöyle, nasıl emlak çıktı, altın düştü, emlak niye düşmüyor? Ha belki zaman alır ama ne kadar zaman alır? Onu da kimse bilmiyor yani. E şimdi baktığın zaman ülkeler arası bir savaş çıkıyor. Diyor ki ha savaş çıktı, altına saldırın yükselecek. Millet bunu düşünüyor. Önceden biz savaş çıktığı zaman çapamızı küreğimizi kapının önünde hazırlardık yani. Örnek veriyorum. Ben şimdi atalarıma da düşkün olduğum için onların söz, ağzındaki sözlere dayanarak konuşuyorum yani. Ben geçmişi görmedim. Ama tarih gösteriyor yani bunu. E şimdi adam diyor ki dolar düştü, pirinç bulgur niye düşmüyor? E adam ona göre sermayesini dökmüş, o da on beşten almış. Niye on üçe düşürsün ki? Örnek veriyorum yani. Madem bazı şeylerin farkını ödüyorlar, bunun da farkını ödesin milleti. Madem gücün var ödesin. Gücün yoksa da gücüne göre konuşacaksın yani. Gücüne göre konuşmazsan vallahi bu millet sana cephe tutar yani. E yıllardan beri bir sıkıntı yok muydu? Yıllardan beri de vardı. E görüyorsun bir, bir sene önce neydi, şimdi ne yani? Tek kalemde madem düşürecektin, tatlı bir sözle her yerde partiniz var. Tatlı bir dilde millete söylerdin. Millet de ona göre çapını alırdı. Dolarının bozdurması gerekiyor, bozdururdu. Yani milleti boşu boşuna zarara soktular yani. Benim için değil. Benim yirmi bin liralık bir param var. Giderse de gözüm arkada olmaz. Ama insanların, yani iş adamlarının otuz tane kırk tane bilmem kaç tane çalışanları var. Yani bunun altından ben bir kere şahit oldum, paketi aldım. Orada diyalog geçiyor işte fümecinin bir tanesinde. Ya diyor ki ben diyor dün ödese, ödeseydim diyor üç milyon zararım vardı. üç milyon ne demek biliyor musun abla? Benim hayalim demek. Evim, arabam, bağım, bahçem. Benim hayalim yani. üç milyon. E şimdi sadece bir söz gibi geldi ama söz gibi gelmesin yani kimseye. üç milyondan bahsediyoruz.
Peki geçtiğimiz ayın enflasyon oranları açıklandı.
Geç, bir şey değişen ne oldu ki? Bir şey değişmedi.
Çok şeffaf bir oran olduğunu düşünüyor musunuz?
Vallahi şimdi ayın üçünde de e, F E D açıklayacak herhalde. O da yüksek çıkacak. E şimdi F E D açıkladıktan sonra değişen ne olacak? Yüksek çıkacağını herkes biliyor. E değişen ne olacak yine? Değişen yine bir şey olmayacak. Yani ben böyle düşünüyorum.
Peki.
Yine devletimiz daha iyi bilir de ya biz şu an onlar ne diyorsa biz onun peşindeyiz yani. Eğer devletimizin peşinde olmasak bugün burada olmazdım yani. Hırsızı var, çakalı var, çukalı var. Ya vallahi bu devleti kimseye kaptırmasınlar. Ha, yıllardan beri başımızda Kimse ses etmedi ama bu zamandan sonra artık herkes yanlış bir hareket etmesin yani. E şimdi yaklaşık yedi kere faiz oranlarını düşürdü Merkez Bankası, doğru mu? Bu bize yansıdı. Neden? Kur habire yükseldi, habire yükseldi, habire yükseldi. Amaçları neydi? Düşük faiz. E düşük faiz de. E sen faizi düşürmeye çalıştın. Faizi düşürdün. Millet borca girmesin, fazla borca girmesin, fakiri fakirleştirmeyelim diye. Ama bu sefer ne oldu? Borsa aldı başını gitti. Ne yaptılar? Benim hani gördüğüm kadarıyla yüz otuz milyar dolar parayı bozdurdu. Ne oldu? Tek gecede aşağı çekti. E bunu her yerde kolunuz var, her yerde partileriniz var. Yani bir gün önceden söyleseydin de bu insanlar bu kadar zarara girmeseydi yani. Doğru mu? Yani ben böyle düşünüyorum yani.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.